Müstakim. İşte dosdoğru tarikat budur. Orada sırat-ı müstakim yol, dosdoğru. Uyulduğunda, yüründüğünde, yürüyenin yürümesinden dolayı dünyada Allah'ın nazarında kıymetli olacağı, yürüyenin yürürken sonunda ömrünün cennete ulaşacağı, yürürken yürüyenin yürüdüğü yolu koruma uğrunda öldürülecek olsa şehit olacağı, yürürken yürüyenlerle sadece kardeşlik pekiştirip dostluk kuracağı tek yol, sırat-ı müstakim. Bu yolun dışındaki birliktelikler, bu yolun dışındaki beraberlikler, bu yolun dışındaki fedakarlıklar, bu yolun dışında varılacak sonda cennet yok, rahmet yok, merhamet yok. Bu yolun dışındaki bütün yollar ama öyle ama böyle şeytanidir. Çünkü iki yol vardır. Hak, batıl. İşte hak olan İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ihdina.